Selamlar, selamünaleyküm. <laughs> Dünkü e, bir tane yorum çok hoşuma gitti. Turan Sandal diye biri yazmış. Hatta paylaştım o yorumu. Canlı yayın esnasında demiş ki seni niye böyle dikkate alıyorlar? Anlamıyorum falan yazmış. Vallahi aslında e, bence konuyu özetleyen bir şey bu. E, ben Galatasaray Bodo Glimt maçından evvel e, Bodo, Bodo Glimt'in handikaplı kazanacağıyla alakalı bir tahminde bulundum. Ben zaten öyle keyfi olarak eğlencesine tahminlerde bulunuyorum. Bazıları tutuyor, bazıları tutmuyor. Bir aralar yüzde yetmiş falan biliyordum ama son zamanlarda biraz e, olaylara belki duygusal baktığım için e, hani sevdiğim takımlar veya nefret ettiğim takımlarla alakalı belki duygusallık kattığım için son zamanlarda galiba e, bayağı bir o kuşlara bak. Bayağı bir e, kötü oluyor bence. Tahminlerim tutmuyor yani kısacası. Ondan sonra bu jip de güzel arkamızda. Neyse ee, böyle e, en son yirmi dört bin falan izlenmişti o video. Canlı yayında da bir baskın yaptı. Ya, bir değil yani bayağı bir baskın yaptı Galatasaraylılar. İşte e, hani gördün mü falan diye. Ondan sonra e, zaten e, dedim ya hani seni neden böyle dikkate alıyorlar? Anlamıyorum diyor ya hani eleman. Ben e, şöyle e, yayında susturuyoruz, engelliyoruz falan. E, aslında yayındaki insanları azaltmamıza rağmen dün e, yani dört yüz izlenmelere gördü canlı yayınım. E, aslında bilmiyorum e, nasıl yapmak lazım. Doğrusunu da bilmiyorum açıkçası. E, hem e, bana sallayıp hem hakaret edip e, aynı kişiler şey diyebiliyor. Hani e, engelleme, e, yayının düşer falan diyebiliyorlar. Yani hem bana sallayıp hem de e, yayının düşer, engelleme falan <laughs> diyorlar. O da çok tuhaf. Ondan sonra e, ve bir de bu arada şey oldu dün yine. E, o da tuhaftı. Yayında işte sıfata bak, tipe bak falan diyorlardı. İşte e, ben de şey dedim. Hani e, zaten yakışıklı değilim, öyle bir iddiam yok. Hatta tipsiz ve çirkinim falan dedim. E, bana sallayanlardan biri de öyle şeylere takılma, yakışıklısın falan yazdı. Yani <laughs> diğer cümlede, diğer yorumlarda e, bana hakaret ederken orada moral veriyor. Yani e, benim yayınlarda çok e, karmakarışık şeyler yaşanıyor. Belki de diğer, diğer insanların yayınlarında da belki öyle şeyler yaşanıyordur da. E, yani e, adam Galatasaray'la alakalı bana kızabiliyor.
İşte, işte sallayabiliyor. Ama bir yandan da <laughs> birisi e, tipsiz derken yok yok yakışıklısın diyor aynı kişi. E, açıkçası böyle şeyler bana çok ilginç e, geliyor. Bir de şöyle bir şey var. Evet, tahminim tutmadı. Ama şunu belirtebilirim. Açıkçası e, ben bu, bu sene Galatasaray'ı ilk defa bir maçta e, iyi gördüm. Hani bu ne anlama geliyor? E, birçok e, anlama geliyor. Hani işte e, Süper Lig maçlarında kötü oynayabiliyordu o. İşte e, yürüyerek kazandı, kötü oynadı kazandı falan deniliyordu. Bu maçta gayet iyiydi, diriydi, iriydi. Hani Bodo Glimt'li çocuklar hani belki biraz daha zayıf, nispeten biraz daha genç ve koşuyor ama e, Galatasaray futbolcular daha böyle kalıplı, daha iri yarı genelde. Daha fizikli, daha tecrübeli. Hani orada bence farkını ortaya koydu. Yani Bodo Glimt e, Süper Lig'de şu anda Galatasaray hariç başka bir takımla oynasa minimum beş falan atar. <laughs> Kendimi de biraz kötü hissettim şundan dolayı. E, fenomenler, işte e, ünlüler falan genelde Galatasaray'a yanlıyor ya. <laughs> Ben de öyle hissettim kendimi şu anda. Ama ben her zaman e, objektif olmaya çalışıyorum. Evet, hala sevmiyorum Galatasaray'ı. Galatasaraylıları hala se- hala sevmiyorum açıkçası ama e, oradan baktığımız zaman şöyle bir durum var açıkçası. E, yani e, ben Galatasaray'ı sevmiyorum diye, Galatasaraylıları sevmiyorum diye hani kötü oynadı mı diyeyim yani. Kötü mü oynadı yani Galatasaray Bodo Glimt maçında? İşte Bodo Glimt'i küçüm, küçümseyecekseniz eğer, eğer üç beş sene, senedir Bodo Glimt'in e, Avrupa'da neler yaptığını bence görün. Bir de şöyle bir şey var. E, Bodo Glimt'i küçüm, küçümseyecekseniz şöyle bir olay var bir de. Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir takımdan bahsediyorsunuz. Yani e, Allah bana şimdi <laughs> Galatasaray'ı da savundurtturdu. Ne bileyim ya, çok tuhaf. Olsun ya, her şey dengini alır inşallah.